Biz zannediyorduk ki Bedir, Uhud, Hendek, bu mücahitler, bu ashab-ı kiram hep kitapların sayfeleri arasında kalacak. Ama Allah bize bugün Bedir'i, Uhud'u, Hendek'i ve bu ayetlerin canlı kanlı tefsirini Gazze'de bize gösterdi kardeşlerim. Bizler de Efendimizin o gün Bedir ashabına dua ettiği gibi dua ediyoruz Gazze ehline. Onlar da bir avuç Müslümandır Allah'ım. Onlar da bugün dünyanın süper güçlerine karşı senin dinini savunuyorlar. Allah'ım onlar açtır, onları doyur Allah'ım. Onlar çıplaktır, onları giydir Allah'ım. Onlar mazlumdur, onları muzaffer ediver Allah'ım. Onlara tarafından görünür görünmez ordularını gönderiver Allah'ım. Bugün Uhud'u da görüyoruz. O gün Uhud'a giderken münafıklar yolda Müslümanlara ihanet etmişti. Bugün ise 57 tane İslam ülkesi o Gazze'deki mücahitlere ihanet etti. Onları yüzüstü bıraktı. Bugün Hendek'i yine görüyoruz. O gün karınlarına taş bağlıyordu Allah Resulü ve ashabı. Bugün de Gazze günlerdir, haftalardır açtır. Toprak yiyerek belki, deniz suyu içerek belki hayatlarını devam ettiriyorlar. Aziz kardeşlerim, bizler okuduğum bu ayetin tefsirini de Gazze'de gördük. Müminlerden öyleleri vardır ki şehit oldular, kimileri de şehit olmayı bekliyor. Evet, o gün nasıl Allah Celle Celaluhu Bedir ile, Uhud ile, Hendek ile İslam'ı dünyanın dört bir köşesine yaydı ise, bugün de Allah Gazze'deki mücahitlerle, Gazze'deki Müslümanlarla Allah İslam'ı dünyanın dört bir yerine yayıyor. O gün nasıl sahabenin gayretiyle iman ettiyse insanlar, bugün insanlık Gazze'deki mücahitlerin gayretiyle iman ediyor. Allah Gazze vasıtasıyla İsrail'in canavar oluşunu, barbar oluşunu, terör oluşunu bütün dünyaya haykırıyor Allah. Kardeşlerim, Gazze Müslümanlar içinde, insanlık içinde bir imtihandı. Bu imtihanı kazananlar oldu, kaybedenler oldu. Ama öyle görülüyor ki bu imtihanın faturası ahirette karşımıza çıkacak.